Ay çok kararsızım. Kızma yok ama değil mi? Darılmaca yok.
Yok tabii gerçek.
Yok asla hiç olur mu öyle şey?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yani
Normalde darılma kızma. Bakın şöyle bir şey var.
Ne var Gökhan? Ne var?
Gökhan. Konuşmayayım mı?
Hayır, burada yapacağın açıklama bilinen bir şey, yeni bir şey söyleyemeyeceksin.
Çok önemli bir şey söyle. Yeni bir şey söyleyeceğim.
Evet. Ne diyeceksin?
Şimdi buraya geldiğiniz zaman aslında bizler bir şeye kırılmıyoruz. Ne oluyor biliyor musunuz? Siz seçtiğiniz jüri arkadaşımızla ya daha mutlu oluyorsunuz, bir şeyler öğreniyorsunuz, kendinize bir şeyler katıyorsunuz. Çünkü buradaki herkesten bir şey alacaksınız. Orası çok net. Yani biz kırılmıyoruz burada. Üzülmüyoruz. Hani biz kendi aramızda şöyle bir şey yapabiliyoruz.
Nasıl üzülmüyorsunuz? Ya üzülüyorsunuz.
Üzülmüyoruz demiyorum.
Üzülmüyoruz.
Hayır, yani üzülmüyoruz derken
Ne diyorsun?
Merak ettim.
şöyle oluyor. Allah kahretmesin ya. Alamadım ya falan gibi bir şey olmuyor. Ne oluyor biliyor musun? Ya Hadise, o kadar kıskandım ki muhteşem bir yarışmacı aldım biliyor musun? Seni öpebilir miyim?
Öyle oluyorsun.
Oluyor. Öyle bir şey oluyor.
Ne diyor ya?
Yok yok.
Oyunculuğum iyi olduğu için kaptırdı. Gökhan çok iyi oyuncu.
Sen bahane arıyorsun galiba.
Ne diyorsun oğlum?
Yok.
Onun
İnanılmaz.
Ya sana inanamıyorum.
üzerine
Bazen var ya, yemin ediyorum konuşuyoruz ya takip edemiyorum seni.
nedenini söyleyeyim mi? Ben ne düşündüm biliyor musun orada?
Değişiyor dedi.
Onu da Murat'a söylemek istiyorum. Çünkü üzüntü var ama şu yok yani hani. Aynı şeyi niye söyletiyorsun bana Acun ya? Anladın mı?
Peki. Peki. Hemen sorumuzu soralım. Sen de biraz daha çabuklaştırırsan.
Tamam Acun Bey.
Hadise mi? Murat mı?